Değerli arkadaşlar merhabalar. Çaydüzü Köyü Çakırca Mahallesi cami inşaatı. Artık inşaat değil arkadaşlar. Camimiz sona gelindi. otuz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde camimizin açılışı yapıldı kıymetli arkadaşlar. Öncelikle camimizin yapımında önemli katkıları olan değerli abilerimiz, dostlarımız var. Camimizin inşaatını bağışlamış, arsasını bağışlamış olan Ahmet Pur amcamız, abimiz çok değerli, kıymetli bir iş yaptı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Hep ettik, etmeye devam edeceğiz. Adı da bu camide kalacak değerli arkadaşlar. Ee, bunun dışında camimizin yapımında öncülük yapan Mustafa Bey, Mustafa Kaya, benim de amcaoğlum. Hatta dayımın torunudur kendisi. Sağ olsun. Maddi manevi son derece ciddi katkılar yaptı. Koşturdu, elli, de, elli defa geldi. İstanbul'da yaşadı ama her gün burada geçirdi. Kendisine de teşekkür ettik, ediyoruz, etmeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, camimizin minaresini bizim yine diğer bir Mustafa arkadaşımız yaptı. E, lakapları Ali Osmangil deriz biz. E, Melih ablanın e, ortanca bebesi Mustafa kardeşimiz yaptı. Ve daha da önemlisi bize çok güzel bir kapı yaptı Mustafa kardeşimiz. Yani cami kadar büyük kapı yaptı. Harika bir iş yaptı. Ona da teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Onun dışında camimizin yapımında çevre köylerden e, çok ciddi yardımlar aldık e, değerli arkadaşlar. E, çevre köylerin dışında hiç tanımadığımız, etmediğimiz esnaf kardeşlerimiz İstanbul'dan e, bizi tanıyanlar, bizim gibi öncü olan arkadaşlarımızın tanıdıkları, akrabaları veya tanımadıkları birçok insandan çok kıymetli yardımlar aldık. Tabii hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu bir hayır işidir, cami işidir. Caminin yanında da en azından cenazelerimizi kaldırabileceğimiz, oturup etrafında toplanabileceğimiz bir yer yaptık arkadaşlar. Aslında çok kıymetli bir yer yaptık. Kapımızı görüyorsunuz. Harika bir kapımız var. Cami cemaatimizin bir bölümü burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi camimiz böyle. Uzaktan alıyoruz. Şimdi arkadaşlar camimizin içinden birkaç göz görüntü vereceğiz. Harika oldu tabii.
Değerli arkadaşlar, kapımız çok güzel oldu. Israrla söylüyoruz. Harika bir kapı. Çok büyük bir cami için olabilecek bir kapıyı biz yaptık. Hayır yaptı Mustafa kardeşimiz. Arkadaşlar camimiz bu. Böyle hemen şöyle alıyoruz. Camimizin görüyorsunuz minberini, mihrabını. Arkadaşlar şöyle bir vaaz alanımız var. Çok güzel. Komple çini yaptık arkadaşlar etrafını. Harika bir şekilde avizelerimiz, mumlarımız gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi camimizden dışarıya doğru bir manzara göstereyim arkadaşlar. Bu iki yıl önce sel olan çay, Karacehennem Boğazı dediğimiz çay arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle bir manzaraya sahip. Böyle bir manzaraya sahip. Şöyle buradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar şöyle gösteriyoruz. Şöyle arkadaşlar. Evet. Gene dönüp dolaşıp kapıya geliyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir kapımız var. Şöyle tekrar gösteriyoruz. Buradan artık dışarıya doğru çıkıyorum. Şöyle bir manzarayla bitireceğiz uzatmadan fazla arkadaşlar. Camimizin manzarası bu. Cemaatimizin bir bölümü burada arkadaşlar. Birazı kaçtı sağa sola. Azaldılar ama olsun. Bunlar da yeter bize. Sağlıklı günlerde kalın. Bu arada camimiz iki bin yirmi iki Mayıs ayında başlandı. iki bin yirmi üç Mayıs ayında bitti. otuz Haziran'da da açılışını yaptık. Geçmiş olsun. Çok da güzel bir açılış yaptık. Kalabalık oldu arkadaşlar. Saygılar sunuyorum.